Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli bir pankek tarifim var. Hemen yapımına geçelim. 2 tane yumurtamı çırpma kabıma alıyorum. İçerisine 1 çay bardağından 1 parmak eksik şekeri ilave ediyorum. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Pankekimizin güzel kabarabilmesi için yumurta ve şekeri güzel bir şekilde çırpmaya özen gösteriyoruz. Rengi açılıp köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. İçerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 1 su bardağı sütümüzü de ilave ediyoruz. Sıvıları döktükten sonra da şöyle bir çırpıyoruz. Daha güzel kabarabilmesi için ve topaklanma olmaması için unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Üzerine vanilyamı ve kabartma tozunu, unu da çırptıktan sonra kıvamına bakıyoruz. Kıvamı akışkan olacak, kendiliğinden yayılacak ama çok cıvık da olmayacak. 1,5 su bardağı un kullandım ben. 1 yemek kaşığı daha ilave edeceğim. Tam doldurmadan yarım yemek kaşığı daha ilave ediyorum. Kıvamı şimdi tam olarak güzel oldu. Böyle bir kıvam elde ettiğinizde un atmayı bırakabilirsiniz. Harcımın kenarlarını toparlıyorum. Ve bu aşamada tavamı ocağıma alıyorum. Tavam ısınırken hamurumu böyle bir yağdanlığa katacağım. Daha kolay dökebilmek açısından. Pankek hamurum tam olarak şişeme yetiyor. Tam olarak ağzına kadar doldurdu. Böyle bir gereç sürekli pankek yapıyorsanız mutlaka edinin. Hamur dağıtıcı da olur ama emin olun bu daha pratik olur. Kaşıkla dökmek, kepçeyle dökmek biraz daha uğraştırıcı oluyor. Damlayabiliyor, orantılı dökemeyebiliyoruz. Bununla en azından istediğimiz büyüklükte pankekler elde edebiliriz. Tavam ısındı.
Pankek hamurlarımdan aynı büyüklükte olacak şekilde hamurlarımı tavama sıktım. Ocağımızın altı orta ateşte. Artık göz göz olanlardan çevirmeye başlıyorum. Altını çevirip kontrol edebilirsiniz. Şu renge ulaştığında pankekleriniz pişmiş demektir. Tavadan alabilirsiniz. Bütün pankeklerimi pişirdim. Kocaman bir tabak pankekim oldu. Size dokusunu göstermek isterim. Şöyle içi puf puf lezzetli bir pankek elde ettik. Sizin de denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bu pankeklere gerçekten doyamayacaksınız arkadaşlar. Tadı, kıvamı, her şey o kadar güzel ki yaptığım zaman benim hemen bitiyor. Hatta bazen iki ölçü yapmak zorunda kalıyorum. Siz de denerseniz benimle yorumlarınızı mutlaka paylaşın. Bu arada beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.